Gittim. Çünkü kalmak ölüm gibiydi.
Bir valiz, bir rota, harita yoktu. Geceler soğuk, sokaklar tok durur. Kim dost kim değil, yüzler maske. Burada güven bedel, yanlış pahalı. Konuşmam az, adımlar net. Yanımda kimse yok, arkamda yükler. Kaybettim saymam, sayılar yalan. Kazandım sabrı, o hep gerçek. Cepte para değil, plan var. Gözler açık, uyku yarım. Herkes izler ama yaklaşmaz. Bu yollar korkakları yarı yolda bırakır. Gittim ama kaybolmadım. Karanlıkta yolumu buldum. Adımlar iz, geri dönüş var. Ben değiştim, hala dar. Dar, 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 dar. Gece bana dost, sessizlik silah. Yanlış bir bakış, mesele patlar. Burada konuşmaz, yaşarsın her şeyi. Ders pahalı, hata kanla yazılır. Annemin sesi kulağımda hala. Eğilme dedi, başım dik kaldı. Gurur aç bırakır ama satmaz. Ben aç kaldım, kendimi satmadım. Şimdi geri dönsem tanımazlar, çünkü eski ben yolda kaldı. Bu şehir beni çelik yaptı. Yumuşak olanlar burada tutunmaz. Gittim ama kaybolmadım. Karanlıkta yolumu buldum. Adımlar iz, geri dönüş var. Ben değiştim, hala dar. Dar, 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 dar. Bu hikaye acıdan yazıldı. Süs yok, masal yok. Geri döndüğümde sorarlarsa de ki hayatta kaldı. Gittim ama kaybolmadım. Soğuk sokaklar beni yordu. Adımlar iz, geri dönüş var. Bu defa ben hazırım. Gittim ama kaybolmadım.